İsmimi Selahaddin Eyyubi'den almışım, ona layık değilmişim. Şimdi dışarıda gazeteci arkadaşlarım sordu, tekrarlayayım. Üç gündür üzüntüden uyuyamıyorum. Başbakan bana artık Selahattin demeyecekmiş. Ve biz gerçekten bu kadar zeki bir başbakanımız olduğu için çok gururluyuz. Böylesine muhteşem bir seçim kampanya hamlesi beklemiyorduk biz. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bize Selahattin de demeyecek artık.
Kısaca S D.
Çalışalım mı, bırakalım mı çalışmayı artık kararsız kaldık. Bunun üzerine kampanya kuruyor ya bir başbakan. Düşünebiliyor musunuz? Ülkeye vaadin ne? Ona Selahattin demeyeceğiz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya sen başbakansın, başbakan. Farkına var. Biliyoruz, sen de kendine inanamıyorsun. Barajı açacağız. Bu nasıl bir keyif ya? Ayrılıyoruz. Var mı açılış malzemesi? Çakmakla zor açarım ya. Siz bir gelin bakayım. Beraber açalım daha iyi olur, evet. Ben açılıştan önce H D P propagandası yapayım da öyle boşa gitmesin bu açılış. H D P olarak e, aslında partinin ismini söylemeyeyim. Gönlümde yatıyor da tarafsızlığım bozulmasın diye. E, büyük hizmetler yaptık memlekete tabii ki. E, açmak da bizim hakkımız en azından. Arkadaşlarla birlikte bugün bu büyük açılışı da gerçekleştirelim. E, siz de yardım ederseniz eğer memlekete hayırlı uğurlu olsun.
Şey yapacağım.
Ya Allah, bismillah.
Açılmıyor da şey yok.
Bazı açılışlar zor olur işte. Bravo. Süper.
Efendim, Başbakan'ın da bir açıklaması oldu. Dün fitne odaklarına rağmen inadına çözüm süreci dedi. Hem bu açıklamayı değerlendirmenizi rica edeceğim. Hem de bu süreçte H D P ile hükümet arasında hala çözüm sürecine ilişkin diyalog devam ediyor mu?
Hangi başbakan söylüyor? Davutoğlu olan.
Biraz hafifletecek bir şey söyleyeyim. Şimdi şu stüdyoya girerken bir izdiham yaşadık küçük çaplı.
Evet.
Binaya girerken de böyle sırada bekleyen e, daha çok e, genç kadınların, kızların oluşturduğu böyle gruplar vardı. Sizinle fotoğraf çektirmek istiyorlar.
Erkekler de vardı. Haksızlık yapmayın.
Erkekler de vardı.
<laughs>
Fakat e, şimdi <laughs> şunu soruyor.
Başımı yakmayın diyor başkan.
Yani böyle ya dur bir sorumu dinleyin <laughs> Sayın Başkan.
Yuvamı yıkacaksınız. Durun bak.
Yani,
<laughs> Buyurun. Günlerdir Sayın Başbakan meydan meydan, televizyon televizyon dolaşıp yalan konuşuyor. Daha önceki başbakan da yalancıydı. Ama bu acemi, yani öbürü ustaydı.
Öbürü bu işi beceriyordu, Allah var. Bu yalan konuşunca yüzüne yansıyor, gözünü kaçırıyor. Belli yalan söylüyor. Bilmiyor işi. Ya bilmiyorsan yalan söyleme. yüzde elli artı bir oy alan kazanıyor. Dolayısıyla kadınlar bana oy verse bir erkeğe ihtiyacımız var sadece. Ben de kendime veririm, tamam. Değerli kardeşlerim, ülkemizin güzel insanları. Hepinizi en içten duygularımla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhurbaşkanı seçimlerine kısa bir süre kala hepinizin de yakından takip ettiği gibi T R T gibi son derece tarafsız, objektif, bütün adaylara eşit yaklaşım sergileyen, hele hele bana karşı adalet ve nezaket örneğinin en muhteşemini ortaya koyan bu nadide kurumun ekranlarından sizlere seslenmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyorum.
E, bağlamadan başka bir şey çalmıyor. Bu slogan size mi ait, fikri siz mi verdiniz? Bağlamadan başka bir enstrüman çalamıyor musunuz gerçekten? Bir ikinci sorum daha var efendim.
Evet.
E, yanıl, yanılıyorsam beni düzeltin lütfen. E, fotoğraflarda bir şey dikkatimi çekti. Yanılmıyorsam gittiğim bir mekan olduğu için soruyorum. E, C H P Genel Başkanı.
Biraz mikrofonu yaklaştırır mısın?
Tabii. Sezgin Tanrıkulu'nun oğluna ait bir mekanda çekildi bir fotoğraf yanılmıyorsam. Doğru mudur efendim? Yan taraf. O zaman yanıldım, pardon.
Fotoğraf, hayır, yanındaki mekanmış. Evet.
Peki tamam, bir mekan desteği mi var diye soracaktım. Peki teşekkür ederim.
Yok canım, yani çay parasını nerede versen oturabiliyorsun öyle. Evet arkadaşlar, gerçekten yani başka enstrümanlar da çalabiliyorum. Sadece bağlama değil ama halkın umutlarını çalmıyorum. Halkın parasını çalmıyorum. Halkın geleceğini çalmıyorum. Bunu demek istiyorum. Evet. Başbakanmış gibi davranma lütfen. Lütfen öyle davranma. Sırıtıyor çünkü. Başbakan olamadı, olamayacak. Bakanlar kurulunu bile istediği zaman toplayamayan birisi. Yapma. Meydanlarda öyle sesini yükseltip bağırıyormuş gibi yaparak, taklit yaparak falan siyaset yapılmaz. Lütfen. Özel bir kasıt değil yani T R T.
Değerli arkadaşlar, korkutulamaz, diz çöktürülemez bir gücü var. Biz ona öz güç diyoruz. Yani kendine inanan, kendine güvenen, başka hiçbir muktedirin ne oluyor orada? Yer mi yok o yüzden? Niye? Sakıncası yok arkadaş. Benim için bir sakıncası yok. Nereden geçecek arkadaşlar? Ya şöyle bir sirkülasyon yapmamız lazım. Şuradaki arkadaşlar sahneye gelirse oradakiler de sizin yerinize geçerler. Öne doğru ilerleyelim arkadaşlar. Öne doğru ilerleyelim. Alışkın olmanız lazım buna. Şuradan da arkadaşlar arzu ediyorlarsa hiçbir gazeteye şunu övsün diye para vermiyoruz. Zaten yok paramız. Sorularla ilgili nasıl bir zamanlama planlaması yapılacak Cihan orada mı? Alındı mı? Var mı şu anda sorular? Tamam arkadaşlar. Kutuyu gördünüz. Ne atarsanız içine artık. Dışarıda arkadaşlar mı var? Sevmiyorum ben bu balkon konuşmalarını ya. Güzel yazı dersi yok değil mi üniversitede? Şunu demek istemiş bir arkadaşımız yani. Evet. Gazete, sabahki gazete manşetlerinden söz etmiş arkadaşım. Moralinizi bozmasın demiş. Hiç öyle görünüyor muyum bilmiyorum.
Evet, adaylarımız içerisinde beğenmediği adaylar olduğunu da ifade etmiş bir arkadaşım. Bu çok normal. Aslında herkesin beğenmediği iki adayın olması demokrasinin gereğidir. Garo çok şeye bakıyor, sen değilsin o yani, seni kastetmiyorum. Garo'yu tanıyorsunuz değil mi? Affedersiniz, Ermeni kendisi.